Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Biliyor musun ayaklarını kendine doğru? Ayak bileği hareketlerine başladık mı?
Başladık hocam, başladık.
Çalıştırıyoruz.
Çalıştırıyoruz.
Fizik tedavici geldi mi?
Geldi hocam.
Geldi. Çalıştırıyor musun ayak bileklerini?
Çocuklar da çalıştırıyor.
Tamam. Kollarını da çalıştırıyorsun.
Çalışıyor.
Böyle sağa dönüşler, sola dönüşler.
Onda yap.
Yatakta otur. Sizinle röportaj yapacaklar. Tanışırsınız da.
Geçmiş olsun tekrar.
Çalıştırdık. Şey
O biraz şey yapmıştır.
ya, sadece o yorucu oldu. Sonrası buraya gelince de A, Anadolu Ajans oluyor.
Evet.
Öbürü A T, A T F'de arada geçti.
Aha.
Arka arkaya gittim düştüm.
Düştünüz.
Ondan geri kalçam kırıldı, iki sefer ameliyat oldum.
Hollanda'da mı oldunuz?
Hollanda'da oldum. Ameliyatlar bir de ameliyat yapmadılar. Türk vatandaşına güvendim, çocuklara güvendim, Allah'a güvendim. Buralara düştüm geldim.
Türkiye'de tedavi olmaya karar verdiniz.
Dinde anlamayınca burada kararı verdim.
Nasıl geldiniz Türkiye'ye?
Uçağına geldik, ambulansına geldik.
Şimdi burada tedavi oluyorsunuz. Nasıl gidiyor?
Şimdi geri iyi gidecektir inşallah. İnşallah şimdi geri iyi gidecektir. Doktora Allah'a ilkin Allah. Sonra doktorlara güveniyorum, vatandaşlara güveniyorum. İşte böyle. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet ederim onlara.
Sizin isim tekrar alayım başkanım.
Benim ismim Hacı Bayram Emekli. Aslan
Tamam, yine bir şey olursa bir numara size şey yapayım.
Hollanda'da yaşıyoruz. Ee, annemiz kendi evinde e, yürürken düşüyor. E, sol kalçasını kırıyor. Sonra ambulansa telefon açtı. Açmış kardeşim. İlk yanlış yapan ambulans e, annemi aşağı yukarı on on beş metre yürütüyor. Kırık kalçayla. Ondan sonra ambulans hastaneye götürüyor. Hastanede ilk etapta ameliyat yapmamaları söyledi. Çünkü yaşlı dediler. Ee, e, biz aile olarak da bizim Müslümanlığımıza, bizim kültürümüze sığmayacağını, bir kişinin anı, anda ölüme terk etmek olayını.
Evet.
Sonra ailenin baskısıyla ilk ameliyatını yaptılar. Yalnız ilk ameliyatı yapmadan önce dediler ki ikinci ameliyat ortaya çıkarsa yapmayacağız. Anadolu Ajans oluyor.
Evet.
Öbürü A T, A T F'de arada geçti.
Aha.
Yine ailenin arzusu bağırıp yalvarması üzerine ikinci ameliyatı yaptılar. İkinci ameliyatın ikinci, üçüncü günü dediler ki yara iltihap kapmış. Anneniz şişman, belki ondan olabilir. Karşıda bir hastamız, hasta e, vardı, aynı odada kalan. Ben de dedim ki annem şişman olabilir, ben de şişmanım. Yalnız karşıdaki adam zayıf.
Ee, peki o zayıf olduğu halde onun yarası niye iltihap kapıyor? Bir de iltihap dışarıdan vücuda giren iltihap değildi. Ameliyatın yapıldığı yerden dışa çıkan. Yani başka bir kelimeyle benim düşünceme göre e, orada hekimler bir yanlış yapmıştı. E, ondan sonra biz araştırma yaptık. Gerçekten de benim düşünceme göre e, hekimlerin verdiği veya yaptığı e, müdahale e, başka bir devletlerde yapılan müdahale değildi. En sonunda e, dediler ki annenize verece- verdiğimiz antibiyotiki keseceğiz. Anneni de bir yere göndereceğiz. Annenin vücut, pardon, organlarının bazıları antibiyotik kesildiği için e, iflas edecek. Annen iki üç hafta için ölecek. Ondan sonra e, sağ olsun e, Türk konsolosluğumuza başvurduk. E, ambulans istedik. Annemizi buraya getirdik. Sonra da e, Karabük'teki Uygar Hocama bütün güvenimizle e, güveniyoruz. Şu anda buradayız. Sağ olsun tedavi görüyoruz.
Tedavi görüyor. O biraz şey yapmıştır.
Çok iyi karşıladılar. E, aynı gün bölüme çıkabildik. E, galiba gelecek hafta içinde de ameliyata tekrar yapacaklar.
Yetkililere bir şey söylemek ister misin, Türk yetkililere? Yardımcı oldular size.
Tabii ki e, önce en baştaki duran e, Cumhurbaşkanımızdan başlayalım. Cumhurbaşkanımıza, e, Sağlık Bakanımıza, e, yukarıdan tüm aşağıdaki herkese, yalnız konsolosluğumuza da, Büyükelçimiz Selçuk Bey'e de hepsine teşekkür ederim.
Bakanlığımıza. Konsolos.
Bunun yanı sıra Yüce, Yüce Türk halkına da özel olaraktan e, teşekkür ediyorum. <clears throat> Çünkü biliyorum ki o ambulans uçağı buraya getirdik ya, o ambulans uçağında da Türk halkının hakkı var.
Demek ki Hollanda yazayım şöyle. Belki Hollanda'ya da gel.
Anneciğim,
İyi kötü gün geçiyor.
gideceğiz anneciğim, tamam. İşler iyi, iş iyiye gideceğini zannediyorum.
Gelecek hafta iki aşamalı bir ameliyat planlıyoruz. İlk ameliyatını yaptıktan sonra da üç dört hafta sonraki durumuna göre de ikinci ameliyatını planlayacağız. Şu anki durumu bu. Diğer ekstra problemleri var. yetmiş dört yaşında kilolu, akciğer, kalp problemleri var. Ona yönelik de bir tetkiklerimizi bir tamamlamak istiyoruz bu hafta içinde. Ondan sonra da e, kendi ameliyatımızı planlayacağız. Yani yetmiş dört yaşında yaşlı, bunu hasta ve yakınlarıyla da konuştum. E, hasta yakınlarının da oğlunun da söyledi. Hocam zaten hani burada e, evimize götürüp ölümü beklemektense gereken neyse yapılması noktasında hareket edilmesini istediler. E, ben de buyurun gelin dedim kendilerine. Geldiler. İnşallah Allah utandırmaz.